Aziz milletimiz, ülkemizin dört bir yanında orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Yüreğimiz yandı kahramanlarımızı şehit verdik. Ağaçlarımızla birlikte nice canlının yuvasını da kaybettik. Fakat biz inanıyoruz ki umut her zaman vardır ve biz tarih boyunca olduğu gibi küllerimizden filizleniriz. Yaşadığımız bu büyük acı karşısında kayıplarımızı hep beraber telafi etmek, yeşil vatanı büyütmek, yarınlarımıza bir armağan bırakmak amacıyla Saadet Partisi olarak ülke genelinde fidan dikme seferberliği ilan ediyoruz. fidan.saadet.org .ok adresinde bulunan formu doldurun sizin de adınızı taşıyan bir fidanı toprakla buluşturalım. Bu vesileyle bir kez daha orman yangınlarıyla mücadele ederken hayatını kaybeden kahraman şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. O fidan bugün senin fakat yarın hepimizin olacak.